Diğer telefonumuz hattaymış. Trabzon'a selam olsun. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı akşamlar. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Dinliyorum. Sorunuzu alalım.
Hocam hayırlı akşamlar öncelikle.
Sağ olun. Hayırlı akşamlar.
Selamünaleyküm hocam. Ellerinizden öperim. Öncelikle bana dua eder misiniz? Düzgün ve hafızlığımı tez zamanda bitirebileyim diye. Hocam benim 3 sorum var. Birinci sorum, annem namaz kılarken ben yanlış bir şey yaptığımda sesli imada bulunuyor.
Maşallah. Maşallah.
Yani şöyle yapıyor. Mesela ben yanlış bir şey yapıyorum, o da Allahu Ekber diyor bana. Yani sesini duyuyorum. Namazı kabul oluyor mu, olmuyor mu?
Anne namazı kılan anne değil mi?
İkinci soru.
Anne namaz kılarken sen dışarıda başka bir şey yapıyorsun.
Evet.
O yaptığının yanlış olduğunu sana hissettirmek için ya da seni uyarmak için Allahu Ekber diyor.
Evet hocam ama yanındayım, oturuyorum, yanında oturuyorum.
Tamam, anladım. Peki. Yani bu Allahu Ekber derken rüküye giderken ya da tekbirlerini alırken onu sesli mi söylüyor?
Evet. Evet, aynen.
Anladım.
Bana yani söylemek için, anlayayım diye.
Peki, anladım. Peki. Diye 3 sorum var dedim.
İkinci sorum da
Hı.
abimin, ablamın ve benim ismim dinimize uygun mudur? Anlamları nedir?
İsminizi vermeyince ben bilemem ki. Abinin bari söyle bari.
Abimin Emre, ablamın Arzu, benim de Hilal.
Emre, Arzu, Hilal isimleri.
Evet.
Evet. Hilal, sen hafızlık yapıyorsun öyle mi?
Evet hocam.
Kaç sayfadasın?
3 yapraktayım.
3 yaprak ezberledin mi her cüzden?
Evet, 3 yaprakta ilerliyorum.
Maşallah. Tebrik ederiz. Üçüncü sorun ne?
Teşekkür ederim.
Üçüncü sorun.
Üçüncü sorumda annemin bir sorusu olacaktı.
Evet.
Şöyle, annem televizyondan Kur'an dinliyor. Tilavet secdesi olduğunda anlaşılmıyor. Daha doğrusu bizim gibi bilmeyenler nasıl anlasın da tilavet secdesi yapsın. Bunun için bizi aydınlatır mısınız? Çok seviniriz yani.
İnşallah, inşallah aydınlatacağım inşallah. Tilavet secdesini nerede olduğunu bilmeyince televizyondan ya da dinlediği bir mukabeleyi nasıl yapacak diye sordum. Peki, Trabzon'a selam olsun. Allah seni inşallah tamamına erdirsin.
Hocam
Dua ediyorum. Buyur Hilal'cim.
Hocam hakkınızı helal edin. Bu kadar yorduk sizi.
Estağfurullah. Yorulmadım, memnun oldum. Sağ ol. Allah'a emanet ol kardeşim. Evet. Diğer telefonumuz var mı? Peki, hattaymış. Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar hocam.
Buyurun efendim, dinliyorum.
Kolay gelsin hocam. Ben 2 yıllık evliyim. 3 aylık da benim bebeğim var hocam. Eşimin daha önce alkol olayı vardı. Fakat biz evlendikten sonra eşim bıraktı alkolü. Söz verdi.
Evet. Evet.
Ondan sonra evlendikten sonra benim eşim bir yıl sonra alkolü tekrar başlama olayı oldu. Sonra işte kavgalarımız, gürültülerimiz artmaya başladı hocam. Şimdi eşimin bu 4-5 aydır mesela 3 aylık bebeğim var evinden yeni. Tartışıyoruz, kavga ediyoruz. Benim eşim sürekli küsüp eşyaları toplayıp annesinin evine gidiyor. 15 gün gelmiyor. Ben bir de hani bebeğim için tekrardan gidip alıp eşimi eve geliyorum. Hani çocuğum için. Bunun günahı nedir hocam? Hani bu Allah katında ne yapmam gerekiyor benim bu durumda? Şu an mesela benim eşim tekrardan yok. Annesinin yanında kalıyor. Eşim hani bebeğimle evimde yalnızım. 3 aylık bebek.
Ne oldu? Niye kavga ettiniz mesela?
Ya ufak tefek sebeplerden dolayı hocam böyle küsme huyları var. Hani ne bileyim hani annesinin evine gitmesi hani çok üzücü bir durum aslında. Hani çok saçma sapan şeyleri çok fazla büyütmesi, sinirlenmesi. Hani baş edemiyorum bir türlü.
Sizi kırıyor mu? Size bir şiddet...
Evet, kırıyor. Hakaret de çok duydum hocam. Çok ağır ithamlarda ben hamileyken de eşim, hani çocuğum doğduktan sonra çok büyük hakaretlerine maruz kaldım. Hani bunun günahı inanıyorum ki büyüktür yani.
Evet. Yani işi var mı? İşinde sıkıntı mı var?
Yok hocam, çalışmıyor maalesef, çalışmıyor.
Çalışmıyor.
Bir zamanlar çalışıyordu. Şimdi tamamen her şeyi bıraktı. Sürekli bulacağım, bulacağım. Ailem destek oluyor bana. Hani
Geçinebiliyor musun? Ha, aile destek oluyor.
aile desteği görüyorum hocam.
Peki. Geçmiş olsun. Günah var mı diyorsunuz?
Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun. Sağ olun efendim.
Sağ olun hocam. Hayırlı geceler.
Evet. Cevapları vereceğim. Cevapları vereceğim ama hem sizin zihninizde otursun hem de benim kafamda otursun. Şu tövbe-i nasuhu bir yapalım. Nasuh tövbesi duasından sonra bu cevapları vereyim. Daha inşallah kalbimizde hem bir itminan, istikrar oluşsun. Rabbim günahlarımızı affeylesin. Ruhlar da kirleniyor. Bedenimiz, elimiz, yüzümüz kirlendiği gibi yıkamamız gerekiyor. Ruhların gıdasını nasıl elde edeceğiz? Onun temizliği neyle olur? Zikirle olur. Estağfirullah. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub.
Kalplerin cilası Allah'ın zikriyledir. Hem kalbi temizlemek için hem de bir de günahlarımızı biliyoruz. Aciziz biz. Yapmıyoruz, yapmayacağız diyoruz, yine yapıyoruz. Yani aileler arasında, akrabalar arasında, komşular arasında, iş yerinde, çalışma ortamlarında, alışverişte neler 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 günahları işleniyor. Allahu Teala gizliyor bir kısmını. Settarul uyub, gaffaruz zunub inşallah o bağışlayıcı örtüyor. Ona tövbe etmek lazım. Bu gece de mübarek bir gece. Cuma'ya bağlayan gece Perşembeyi. Gelin hep beraber inşallah şu nasuh tövbemizi yapalım. Benim söylediklerimi sizler de söyleyebilirsiniz. Kendi işiteceğiniz kadar. Bilmeyenler de amin diyebilir. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfirullah. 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 Bi'adedi külli istiğfarin istağfirahul müstağfirun. Subhanallah. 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 Bi'adedi külli tesbihin sebbahahul müsebbihun. Ya Rabbi senden bağışlanma diliyoruz. Estağfirullah, estağfirullah diyoruz. Tövbe istiğfar edenlerin tövbeleri sayısınca bağışlanma diliyoruz. Affeyle ya Rabbi. Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah diyoruz. Ya Rabbi seni tesbih edenlerin tesbihatı sayısınca tesbih ediyoruz, bizi affeyle Allah'ım, tesbihatımızı kabul eyle. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Biadedi külli tahmidin hamidehul hamidun. Sana hamdolsun Allah'ım, sana hamdolsun Allah'ım, sana hamdolsun Allah'ım. Sana hamd edenlerin hamdleri sayısınca hamd ediyoruz. Hamdimizi kabul eyle Allah'ım. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Biadedi külli tekbirin kebberahul mükebbirun. Allah en büyüktür. Allah en büyüktür. Allah en büyüktür. Seni tekbir edenlerin tekbirleri sayısınca tekbir ediyoruz. Tekbirimizi kabul eyle Allah'ım. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Biadedi külli tehlilin hellelehül mühellilun. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah'tan başka ilah yoktur. Seni tehlil edenlerin tehlilleri sayısınca, tevhidleri sayısınca tevhid ediyoruz. Tevhidimizi kabul eyle Allah'ım. Allah, Allah, Allah. Biadedi külli zikrin zekerahu zakirun ve gafele an zikrihil gafilun. Allah Allah diyoruz. Ya Rabbi seni zikredenlerin zikirleri sayısınca, Ya Rab senden gafil olanların nefesleri sayısınca senin için Allah diyoruz. Zikrimizi, tevbemizi kabul eyle Allah'ım.
Ya Rabbi, Seyyidül İstiğfar duamızla dua ediyoruz. Tevbe ediyoruz. Estağfirullah diyoruz. Allahümme ente Rabbi, la ilahe illa ent, halakteni ve ene abdüke ve ene ala ahdike ve vaadike mestetaat. E'uzu bike min şerri ma sanat. Ebu leke bi ni'metike aleyye ve ebu bi zembi. Faghfirli fe innehu la yağfiru zunube illa ent. Ya Rabbi, sen bizim Rabbimizsin. Senden başka ilah yok. Bizi sen yarattın. Biz senin kulunuz. Sana verdiğimiz sözümüzde, vaadimizde gücümüzün yettiğince durmaya çalışıyoruz. Yaptığımız kötülüklerin şerrinden sana sığınırız. Verdiğin nimetleri itiraf ediyoruz. Günahlarımızı da itiraf ediyoruz. Ya Rabbi bizi bağışla. Senden başka bağışlayacak yoktur Allah'ım. Amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'su ba'del mevt. Hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya Rabbi, sana iman ettik. Meleklerine iman ettik. Kitaplarına iman ettik. Peygamberlere iman ettik. Ahiret gününe iman ettik. Hayır ve şerrin senden olduğuna iman ettik. Ya Rabbi, elimizden, dilimizden, gözlerimizden, kulaklarımızdan vesaire azalarımızdan, kalbimizden her ne hata, şirk, isyan vaki olduysa tövbe ediyoruz. Tövbemizi kabul eyle Allah'ım. İmanımızı güçlü eyle. Bize dayanma gücü ver. Şeytan ve nefsin şerrinden bizi koru. Evladımızı ıslah eyle. Neslimizi güzel eyle. Bizim de ardımızdan hayır hasenat yapacak, dua edecek evlatlar bırakmayı nasip eyle Allah'ım. Memleketimize, milletimize birlik, beraberlik, güç, kuvvet ihsan eyle. Şu mübarek cuma gecesi yaptığımız duaları kabul eyle. Ya Rabbi bizi mahcup etme, kimseye muhtaç etme. Hasta kardeşlerimize acilen şifalar ihsan eyle. Geçmişlerimize rahmetinle muamele eyle. Dünyanın dört bir tarafında darda zorda olan kardeşlerimize, din kardeşlerimize, soydaşlarımıza el uzatacak gücü kuvveti şu aziz milletimize ihsan eyle ya Rab. Düşmanları bize musallat eyleme. Onların gönlüne ya Rabbi korku salıver. Ümmeti Muhammed'i birlik beraberlik içerisinde kardeşler olarak yaşamayı nasip eyle. Tefrikadan, ayrılıktan, firardan, nefretten, müminlere karşı buğz ve adavetten bizleri muhafaza eyle. Elimize, dilimize, gönlümüze sahip olmayı, başkasına zarar vermemeyi bize lütfu inayetinle ihsan eyle Allah'ım. İlmimizi ziyade eyle, rızkımızı bol ve helal eyle, evladımızı salih saliha eyle, ömrümüze bereket ihsan eyle. Ya Rab duamızı kabul eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah.
Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Errahmanirrahim. Evet, Allah kabul etsin. Rabbim günahlarımızı affeylesin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.